Aylardır uğraştığım o an artık gelmişti. Yola çıkma zamanıydı. Saat sabahın beşi. Ben Atatürk Havalimanı'na doğru gidiyordum. Havalimanına ulaştık. Bakalım bizi nasıl bir macera bekliyor orada. Bakalım neler olacak. Umarım her şey iyi olur. Uçuşumun hangi perondan olacağına bakmam lazımdı. Evet. Artık neresi olduğu belliydi. Ve oraya doğru yola çıkıyorduk. Uçuş pulumu da aldıktan sonra
Frankfurt uçağının e, kalkacağı yere gidiyorum. Çünkü aktarma yapacağım. Frankfurt aktarmalı. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. E, biletimi aldım. Şimdi uçak saatini bekleyeceğiz. O yüzden ben bir kafede oturup bir şeyler yiyeceğim. Yaklaşık kaç saatim var? Saate bakıyorum şimdi. Saatim yok ki. <laughs> iki saatim var. <laughs> iki saat sonra uçağım kalkacak. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, Frankfurt Havalimanı'ndan Dallas Havalimanı'na gideceğiz. on bir saatlik bir uçuş olacak. O yüzden çok yorucu bir uçuş bizi bekliyor. ona on geç yaklaşık on beş yirmi dakika sonra, dur bakayım saat kaç? Ha yok, bayağı varmış ya. kırk beş dakika sonra uçağımız kalkacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben evime yerleştim ve çok yakında hem ev videolarıyla hem Amerika'daki görüntülerle karşınızda olacağız. Ama bunu yaparken de e, Türkiye'den bir arkadaşım da oradan video çekecek. Biraz karşılaştırma videosu tarzı bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ne maceralar yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.